Sevgili takipçilerim ve izleyicilerim, hepinize merhaba. Songül'le Mutfak Aşkına kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere pişi tarifi yaptım. Hepimizin çok sevdiği, çaylarda, kahvaltıda yediğimiz, yağ çekmeyen, çok hafif bir pişi tarifi. Tarifime geçiyorum. Öncelikle malzemeler: 1 su bardağı ılık süt, yarım su bardağı su, 1 tatlı kaşığı tuz, adet yumurta, 1 paket yaş mayanın yarısı, 5 su bardağı un. Su ve sütün ılık olması gerekiyor. Şimdi hamuru yapmaya geçiyorum. Derin bir kaba önce mayayı, ılık suyu döktüm. 1 su bardağı ılık sütü de döküyorum. Bunları karıştırıyorum. Mayayı iyice eritene kadar karıştırmaya devam edeceğim. Daha sonrasında tuzu da ekliyorum. Sizler isterseniz malzemeyi arttırabilirsiniz. Bir adet yumurtayı da ekledikten sonra karıştırmaya devam ediyorum. Malzemelerimin ölçülerini videomun altındaki açıklama kısmında yazacağım. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Malzememi karıştırdım iyice. Şimdi kontrollü bir şekilde unumu eklemeye başlayacağım. Markaya göre değişkenlik göstereceği için sizler de kontrollü bir şekilde ekleyin. Hamur ele yapışan bir hamur olacak. Yumuşak olacak. Hem rahat açılması için hem güzel kabarması için. İyice karıştırıyorum unu malzemeyle. Yavaş yavaş azar azar döküyorum. Spatula ile iyice hem karıştırıyorum hem yavaş yavaş unu da döküyorum. Karıştırmaya devam ediyorum. Dediğim gibi ele yapışan bir hamur elde edeceğim. Karışım onun için önemli. Çok sıvı da olmayacak, çok katı da olmayacak. Tabakta biraz yoğurduktan sonra spatuladan şimdi spatulayı temizleyip alacağım. Daha sonra elimle yoğurmaya devam edeceğim. Biraz tabakta yoğurduktan sonra tezgahta yoğurmaya devam edeceğim. Kalan unu da döktükten sonra elimle gördüğünüz gibi hamur biraz katılaştı. Yoğurmaya devam ediyorum.
Tezgaha alıp yoğurmaya devam ediyorum. Biraz un serpiyorum yapışmasın. Şimdi tekrar yoğuracağım. Hamur ne kadar güzel olursa pişiler o kadar güzel kabarır ve lezzetli olur. Bu hem çok besleyici bir pişi hem de az yağlı, hiç yağ çekmeyen bir pişi. Göreceksiniz siz de yaptığınızda. Hamurum hazır, ele yapışıyor gördüğünüz gibi yumuşacık. Şimdi tabağa koyuyorum. Üzerine bir poşet geçireceğim ve mayalanması için 1 saat bekleyeceğim. Hamurum mayalandı. Poşeti üzerinden aldıktan sonra şimdi havasını alıyorum. O ekşi kokusu gitsin. İyice havasını aldıktan sonra biraz un serpeceğim tezgaha ve hamuru döküyorum. Şekil verdim. Rulo haline getirdim. Şimdi kesme tahtasıyla iki ayrı beze oluşturacağım. İki beze halinde açacağım hamuru. Daha kolay olacak. Siz de öyle yaparsanız hamuru ne kadar rahat açıldığını göreceksiniz. Birini iyice yuvarlıyorum. Onu kenara alacağım. Tabağa koyacağım. Üzerine de poşet geçireceğim. Kenarda bekleteceğim onu. Üstü kurumasın diye poşeti koydum. Şimdi bezemin birini açmaya başlıyorum. Biraz un serpiyorum tezgaha. Merdane kullanıyorum bu hamura. Yeterli. Eğer merdane yoksa oklavayla da açabilirsiniz. Çok ince açmıyorum. Biraz kalın olacak. Birazcık kalın olursa pişiler hem çok kurumaz hem de yumuşacık olur. Güzel de kabarır. Hamurumu açtım. Bu ölçü yeterli. Gördüğünüz gibi çok inceltmedim. Şimdi bir tabakla yuvarlak bir kase tercih ettim ben. Bununla hamurun yuvarlak bir şekilde kesip çıkartacağım.
Bir tane daha göstereyim size. Bu şekilde hepsini keseceğim. Artan hamurları da ziyan etmiyorum. Onları da tekrar şekil verip açacağım. Bu şekilde gördüğünüz gibi hamurun kalınlığını da görüyorsunuz. O kadar güzel kabaracak ki yumuşacık bir pişi elde edeceğim. Bu tarifi mutlaka deneyin. Hiç pişman olmayacaksınız. Hem çok hafif olacak hem de çok lezzetli. Bir hamur daha açayım. Diğer hamuru da size göstereceğim. Yine merdane ile bu şekilde açıyorum. Bu hamur da diğer hamur gibi işlemi bittikten sonra keseceğim ve pişirmek için ocağın başına geçeceğim. Şimdi tavamı ocağa aldım, yağ koydum. Yağ kızdı. Kızgın bir yağda pişireceğiz. Kestiğim hamurları ortasını deliyorum ve yağın içerisine atıyorum. Biraz kızgın olursa yağ, hamurda kabarması daha çabuk, daha kolay olacak. Gördüğünüz gibi kızarmaya başladı. Puf puf oldu. Yumuşacık ama yağ da çekmiyor kızgın yağ olduğu için. Nar gibi kızardılar. Pişirmesi de çok kısa sürüyor. Kahvaltılarda özellikle eğer isterseniz çok kısa sürede pişirebileceğiniz bir kahvaltılık. Şimdi onları havlu kağıt koyduğum tabağa alıyorum. Kalan olan yağlarını da havlu kağıt çekecek ve yumuşacık hafif bir pişi olacak. Hamurun hepsini bu şekilde kızartmaya devam edeceğim. Gördüğünüz gibi hemen yağın içine atar atmaz kabarmaya başlıyorlar ve kızarıyor. Şimdi bu pişiyi farklı şekillerde yiyebilirsiniz. İsterseniz sade yiyin, İsterseniz pudra şekeri döküp yiyin, İsterseniz balla, isterseniz reçelle. Her şekilde çok lezzetli ve çok güzel oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Şimdi maşayla güzel çeviriyorum. Gördüğünüz gibi kızarmış, nar gibi oldular. Hepsini bu şekilde kızartıyorum. Ve kızartma işlemim de böylelikle bitmiş oluyor. Gördüğünüz gibi gayet güzel, yumuşacık. İçini de göstereceğim size. Puf puf.
Artık servise hazır. Afiyet olsun. Ellerinize sağlık. Deneyen herkesin. Bugünlük de tarifimizin sonuna geldik. Videomu beğenip paylaşmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.